Hayatın seni ezmesinin belki de tek sebebi kullanmadığın cesaretin. Merhaba, Yavuz Bağcı ben. 52 yaşındayım. İzmir Urla'da yaşıyorum. Yeni nesil girişimciler yetiştiren bir ekosistemin yöneticilerinden birisiyim. İnsanlara ellerindeki akıllı cihazlarla nasıl kendilerine ek ve ciddi miktarda pasif nakit akışı tesis edebileceklerini ve global ölçekte ticaret inşa edebilecekleri bir sistemi gösteriyorum, öğretiyorum, rehberlik ediyorum ve liderlik ediyorum naçizane. Çok net bir gerçek vardır. Cesaret insanın görünmeyen kasıdır derler ve kullanılmayan her kas gibi zayıflar. Zayıfladıkça hayatın yükü ağırlaşmaya başlar. Karar vermekte zorlanırsın, adım atmakta zorlanırsın, yeni ihtimalleri görmekte zorlanırsın. Karşına çıkan insanlarla doğru şekilde tanışmakta zorlanırsın ama cesaretini kullanmaya başladığın an hayatın değişmeye başlar. Çünkü cesaret yeni ihtimallerin kapısını açan bir şeydir. Cesaret insanı doğru insanlarla karşılaştırır eninde sonunda. Cesaret yıllarca beklediğin o rövanşın belki de fitilini ateşleyen şey. Cesaretin olduğu bir yerde korku geri çekilir. Engeller azalır, hayat genişler. Sonra bir bakmışsın küçücük bir cesaret anı seni bambaşka bir sezona taşımış. Yeni insanlarla tanışmışsın, yeni fırsatlarla karşılaşmışsın, yeni ihtimaller seni bir şekilde bulmuş. Ve şunu asla unutma, hayata karşı ilk roundu verdiysen, hem de çok fena verdiysen, farklı kaybettiysen bu seni cesaretsiz yapmaz. Hatta tam tersine işte o ilk yenilgi cesaret kasının gelişmesi için verilmiş bir davettir belki de. Maç bitmedi bana göre, sezon bitmedi. Asıl soru şu: cesaretini kullanacak mısın? Eğer yeni bir bakış açısıyla tanışmak, yeni ihtimalleri görmek ve hayata karşı rövanşa hazırsan özelden haberleşelim. Bana özelden mesaj gönderebilirsin. Eğer en küçük dahi olsun bir ihtimal varsa ne diyoruz? Her şey mümkündür.